Ben neden bu bitkiyi daha önce keşfetmedim, daha önce kullanmadım, hayatıma almadım diye üzüleceğiniz 3 tane harika tarif paylaşıyorum. 3 tarif ama üçü de farklı amaçlar için. Ama kökeninde bu bitki var arkadaşlar, o kadar faydalı ki. Bunu içiyoruz, sağlığımıza inanılmaz faydalar sağlıyoruz. Bunu saçlarımıza sürüyoruz, saç dökülmesini durduruyor, yeni saçlarımızın çıkmasını, hızlı uzamasını, gür, parlak, ışıl ışıl olmasını sağlıyoruz. Ve bu karışımı cildimize sürüyoruz, yaşlanma etkisini durduruyor ve kırışıklıkları gideriyor, lekeleri açıyoruz. İhtiyacım olan şey ise işte hibiskus bitkisi, diğer adıyla Mekke'nin gülü, nar çiçeği ve kerkede. Bu dört isimden hangisini söylerseniz söyleyin, bu bitki inanılmaz faydalı.
Bir tatlı kaşığı hibiskus bitkisini bir kabıma alıyorum. Şöyle 3-4 parça yeterli arkadaşlar. Üzerine kaynar su ekliyorum. Kaynar suyu ekledikten sonra ağzını kapatıyorum ve 5 dakika bu su içerisinde demlenmeye bırakıyorum. Peki hibiskus çayının bize faydası nedir? Kan basıncını ve kolesterolü dengeler, vücudu rahatlatır. Sindirim ve bağışıklık sistemini destekler, iltihap oluşumunu önler. Karaciğer hastalıkları, metabolik rahatsızlıklar, hızlı kilo alma problemleri gibi sorunları olanları da hibiskus çayı tüketimi önerilmektedir. Bununla birlikte içerdiği antioksidanlar, vitamin ve mineraller sayesinde tüm vücut sağlığı için çok faydalıdır. Ayrıca arkadaşlar tadı da inanılmaz lezzetli. Bundan sonra her gün içtiğiniz o siyah çayların yerine lütfen bu çayı içmeyi ilk fırsatta deneyin. Eminim beğeneceksiniz. Hem tadı hem kokusu çok güzel. Ve şimdi sıra geldi cilt bakımımı yapmaya. Yaşlanma karşıtı, kırışıklık önleyici, leke giderici maskemi hazırlamak için öncelikle bir kaba bir tutam hibiskus bitkisi koydum. Üzerine sıcak su döktüm. Ağzı kapalı şekilde yarım saat boyunca bu şekilde demlenmeye bırakıyorum. Nasıl mis gibi oluyor, rengini görüyorsunuz değil mi? Koku da harika bir koku, gerçekten etrafa çok güzel koku yayılıyor. Bu şekilde yarım saat beklettikten sonra suyunu alıyorum. Benim için gerekli olan sadece 3 yemek kaşığı kadar su. Bunun üzerine 3 yemek kaşığı suyunun üzerine kil ekliyorum arkadaşlar. Kil de gerçekten cilt bakımında, saç bakımında kullanılan çok güzel doğal bir malzeme. Bir tatlı kaşığı ekledim. Bir tatlı kaşığı da bal ekliyorum. Anflamatuar özelliği sayesinde cildimdeki lekelerden, sivilce ve yağ oluşumundan bal ile kolaylıkla kurtuluyorum. Biraz daha katı kıvamlı bir karışım elde etmek isterseniz Bir kaşık kil daha ekleyebilirsiniz. Aktarlardan temin edebilirsiniz kili. Yeşil kil cilt bakımı için oldukça uygun. Bu şekilde güzelce karıştırıyorum. Yalnız hemen uygulamayın. Bir 5-10 dakika bekleyin. Çünkü kil güzelce bütün malzemeyi emiyor. Biraz daha katılaşmasını, daha macunsu bir hale gelmesini sağlıyor hazırlayacağınız bu tarifin.
Maskemi tüm yüzüme sürdüm. Şu artık kalan pamuğu ben göz altlarıma şöyle koyayım. Buralardaki şişliği ve karanlık görüntüyü alsın, kırışıklıkları iyice azaltsın. Bu şekilde 20 dakika bekliyorum. Sonra yüzümü önce ılık suyla yıkıyorum. Tamamen temizliyorum. Sonra soğuk suyla yıkıyorum ki o nemi içerisine hapsedebileyim. En güzel, en etkili yöntem bu şekilde arkadaşlar. Bekliyoruz. Bir yemek kaşığı ölçüsünde hibiskus bitkisini karıştırıcıma atıyorum. Saç bakımı için olan tarifimde bunu toz haline getiriyorum. Sızma zeytinyağı ekliyorum. Bir yemek kaşığı. Bir yemek kaşığı da yoğurt ekliyorum. Haftada 2 kere uygulayabilirsiniz. Saç diplerinize masaj yaparak uyguladınız. Bu kan akışını hızlandırdınız. Özellikle dökülme sorunu yaşadığınız yerlere şöyle güzelce sürün ve masaj yapın. 1 saat bekletin. Haftada 2 kere uygulayabilirsiniz. Daha sonra güzelce saçımızı yıkayacağız. Ve son halim saçımda maskem, göz altımda ve yüzümde maskem. Elimde de hibiskus çayım. 1, 2, 3 tane faydadan da ediniyorum. Umarım siz de bu 3 yöntemi uygularsınız ve sağlığınıza sağlık, güzelliğinize güzellik, ışıltınıza da ışıltı katarsınız arkadaşlar. Mutlaka deneyin. Hem saç güzelliğiniz hem de cilt güzelliğiniz için bakın ışıl ışıl yaptı. Kendinize çok iyi bakın. Kullanın, yorum yazın.
Tek bir malzeme dedin, bir sürü şey çıktı, ben bunlarla uğraşamam diyen arkadaşlar, sizler için de tavsiyem. Çayını mutlaka için. Çayı demlediniz, içtiniz. Biraz kaldı. Ne yapalım bunu? Bunu saçlarınıza dökün. Son durulama suyu olarak saçınız temiz. Saçınızda bekletin. Sonra tekrar bir su döküp, ılık bir su döküp saçlarınıza çıkın. Cildinize de ne yapabilirsiniz? Şunu batırın. Tüm yüzünüze, boyun, dekolte, gözaltı, tüm yüzünüze bunu sürün. Bir 15-20 dakika bekletin.
Umarım beğenmişsinizdir. Hoşça kalın.